Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fares, Yazılım Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Ee, Bu kanalda WordPress web tasarımı ve dijital pazarlama ile ilgili sizlere içerik sunacağım. Ee, Bu eğitim serisi sonucunda e, yazılım bilmenize gerek kalmadan WordPress tabanlı tekstil ürünleri satan bir e-ticaret sitesi oluşturmayı öğreneceksiniz. Ee, Tekstil ürünlerini seçmenin sebebi aslında tekstil ürünleri e, kompleks ve karışık bir yapıda olduğu için, hani renk ve beden ayrımı olduğu için e, aynı zamanda varyasyonlu ürün eklemeyi öğreneceksiniz. Şimdi bizim sitemizin sanal ortamda online bir şekilde görünebilmesi için hosting'e ihtiyacı var. Sizin eğer hostinginiz varsa kal, yani kullandığınız hosting'de kalabilirsiniz. Ama ben Hostinger'i tercih ediyorum. Eğer hostinginiz yoksa Hostinger'i kullan, kullanmanızı öneririm. Hostinger'in planları şu şekilde. Planları fiyat performans olarak düşünebilirsiniz. Ben bu, ben bu hosting'i, ben bu paketi kullanıyorum. Bu pakette elli tane web site barındırabilirsiniz. Aynı zamanda elli gigabayt bir yer ayırıyor sizlere. Ondan sonra S S L sertifikası var. İlk domaini ücretsiz veriyor. Bu tür özellikler var. Bu hosting yapacağımız web site için gayet uyumlu bir hosting. Şimdi bu hostingi, bu planı satın aldığınızda admin paneli şu şekilde görünecek. Şimdi tabii sizde bir alan adı olmadığı için bu alanlar boş görünecek. E, yapmanız gereken ilk başta yeni alan adı satın al kısmından yeni alan adı satın almanız gerekiyor. Ama e, Hostinger size ilk alan adını bedava vereceği için buradan istediğiniz alan adını bedava bir şekilde alabilirsiniz. E, alan adını satın aldığınızda bu, bu alan adına bir web site oluşturacağız. E, web siteler kısmından site ekle, WordPress. Burada admin olarak hangi e-posta adresini kullanmanızı istediğinizi sizlere, hani siz kendiniz de seçebilirsiniz. Burada şifreyi de verin. Kalsın, devam edin. Burada hangi kalıbı kullanmanızı istediğinizi soruyor size. Ee, ben bunlardan farklı bir şablon kullanacağım için e, bunları es geçiyorum. Bunları ben es geçiyorum. Ee, boş site oluştur. Hangi alan adını kullanacağınızı soruyor size. Zaten sizde burada bir tane olacağı için boş olanı seçiyorsunuz. Ben bu alan adından yola çıkacağım. Casecam nokta com. WordPress yükle diyerek burada WordPress yüklüyor. İndirme işlemi tamamlandığında burada direkt sizi WordPress'in yönetim paneline yönlendiriyor sizi. Ee, yönetim paneline aslında hosting'e erişiminiz olmadan da erişebilirsiniz. Buradan e, casecam nokta com W P admin diyerek e, Bir dakika. Admin paneline erişebilirsiniz. İlk başta e, şu paneli çıkaracak size. E-postanızı ve şifrenizi girdiğinizde e, şu panele girmiş olacaksınız. E, şimdi bu panelde olduğumuza göre ilk yapmamız gereken e, WooCommerce'ı indirmek. WooCommerce bizim web sitemizi e, e-ticaret sitesine dönüştürmemize olanak sağlayacak. Buradan eklentiler, e, add plugin, yeni eklenti ekle. İngilizce göstermiştim. Ben burada WooCommerce yazıyoruz. E, WooCommerce, e, bütün WordPress tabanlı e-ticaret siteleri bu eklentiyi kullanıyor. Bu eklenti dediğim gibi bu eklenti bizim sitemizi e-ticaret sitesine çevirmemize olanak sağlıyor. Bakın burada e, şimdi kurulduğunda, etkinleştirdiğimizde burada ona özel e, alanlar gelecek. Bakın gördüğünüz gibi burada ürünler kısmı geldi. E, buradan ürün ekleyebilirsiniz. E, ondan sonra sitenizde bir sürü marka varsa marka ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda ürün kategorisi ekleyebilirsiniz. Etiketler, ürün anahtar kelimeleri ekleyebilirsiniz. E, aynı zamanda nitelik, nitelikler dediğimiz varyasyonları ekleyebilirsiniz. E, ve aynı şekilde hani ödeme yöntemleri de ekleyebilirsiniz. Ödeme yöntemleri entegre edebilirsiniz. Anlaşmalı olduğunuz sanal P O S e, şirketleri varsa onlar size bir kod verip onu entegre edebilirsiniz. Veya kapıda ödeme seçenekleri de mevcut. Aynı zamanda kargo seçenekleri de ayarlayabilirsiniz buradan. Fakat ben kargo için ayrı bir eklenti kullanacağım. Şimdi WooCommerce'ı da kurduğumuza göre bizim hazır tema kurmamız gerekiyor. Ee, burada görünüm kısmından temalara geldiğinizde kurulu temaları göreceksiniz. Tabii ilk başta siteniz şu şekilde olacak. Ee, siteniz bu şekilde görünüyor. Ee, böyle görünmesinin sebebi tema ile alakalı. Biz bu temayı sileceğiz. Bakın burada bu temalar kuruluyor otomatikman WordPress'i kurduğunuzda. Ee, ben Woodmart temasını kullanacağım. Woodmart temasının bir sürü özellikleri var. Sizleri gereksiz eklentilerden kurtarıyor. Ee, gereksiz eklentiler sitenizi bazen yavaşlatabiliyor. Bazen WordPress'te çakışmalı olabiliyor. Bazı eklentiler e, beraber çalıştığında çakışma yaşanabiliyor sitede. O yüzden bizim eklenti kullanımını minimuma indirmemiz gerekiyor. Bu Woodmart teması altmış dolar karşılığında satın alabilirsiniz. Woodmart teması aynı zamanda hem S E O için hem mobil için uyumlu bir temadır. Hem tanıtım web sitelerinde hem e-ticaret web sitelerinde sıkı kullanılan bir tema. İddialı bir tema. Bu temayı satın aldıktan sonra buradan temayı yükle. Sahip olduğunuz zip dosyasını indirip kurabilirsiniz.
Burada etkinleştir dediğimizde ve sitemizi yenilediğimizde bakın şimdi bir dakika. Woodmart'ın kalıbı geldi. Bunlar bunlar normalde WordPress olmasa JavaScript, JavaScript olacak şeyler. Ama tema bizim bunların hepsini kapatıyor. Bunların hepsini kendisi yapıyor. Hazır hazır fonksiyonlarıyla, hazır paketleriyle. Ondan sonra skip setup diyerek temamızı yüklemiş olduk bu şekilde. İleriki videoda eğitim serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.